Birlikte sesim geliyor mu ya? Sesim geliyor mu? Bilmiyorum, geliyor mu? Ha, evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Taksi Boss oynuyoruz. Hazırsanız hemen oyuna geçelim. Evet. Yükleniyor oyun. İnşallah oyunun sesi ya da benim sesim çok fazla gelmiyordur. Öyle bir sıkıntı da oluyor çünkü arkadaşlar. Hadi be, ne oyunmuşsun bir açılamadım. Biliyoruz. Hep zaman kaybı arkadaşlar. BMW tabii ki de. BMW E46 hemen şöyle Allah bunu oyun yenilenmiş galiba arkadaşlar. Evet, enter. Bu güzel. 5 Allah. Heh. Buyurun. Üf ya. Buyur abim, gel abim. Buyur abim, gel abim. Bin abim. Selamünaleyküm. Tamam abicim, hemen gidiyorum. Uçuracağım seni, sıkı tut. Allah arkadaşlar, bir anda çekim çekmiyor sanırım. Şöyle alalım. Geliyorum. Allahu Ekber. Allah. Tamam abi. Oo, bayağı zenginsin abim. Teşekkür abim. Şunu alalım, yok şunu alalım. Şu zengin galiba. Şu zengin galiba. Kesin zengin ya. Bunu alalım. Nereye gidiyoruz ya? Lan. Ama yanlış yere falan gitmeyelim de.
İnşallah ona yola, otoyola çıkarız. Yani nasıl desem arkadaşlar. Şehirler arası yol işte. Allah çarptım. Küçüğüm. Geldim abi. Yeşil kutu nerede? Yeşil kutunun olduğunu sen görüyor musun ki abi? Abi. Evet arkadaşlar. Biraz zor odaklaması. Lan sen Türk mü? Sen İngiliz miydin? Ben abi İngiliz. Ben abi Türk sandım. Arkadaşlar deminki müşteri Türkçe konuşmuyor muydu? Allah. Al sana Türkçe. Ana yola çıkabiliyor muyum? Çıkabilirim, çıkabilirim. Allah. Ha. Tamam. Havalimanına gittim. Havalimanından müşteri alacağım. Burada şöyle direkt girelim. Allah. Geldik Allah. Ha. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar yolu unuttum ya. Dur şunu alalım. Dur şunu alalım. Şunun parası. Selamünaleyküm. Nerede you please? Ne olmuş be arkadaşlar ya. Allah. Senin müşterimiz. Heh, belki. Allah.
Tamam. Aa, aa. Senin mi canın yanıyor oğlum? Benim canım yanıyor. Alç. Sana alç. Getirdiğime şükret. Dın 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 dın. Oha, burada baya bir zengin var. Ah! Burada baya bir zenginler var yalnız. Gel ablam. Sağ ol abla. Bilmiyorum, teşekkür ederim. Sen meyvesi mi aldın? Uçurma oldu sana. Uçuyoruz biz de ben de dermanım. Harmanı babalar ve kardeşim. Doyduğum bu paketler benim dermanım attı. Ah, kötü oldu dermanım. Bu araba da çok şey ya. Hadi be, ne arabaymışsın be. Aa, duydu galiba söylediğini. Oy arkadaşlar, drift attım. Yine attım. Yine attım. Birazdan atacağım, şunu şöyle bırakayım. 360 derece dönüyor. Yok, bu 360 değil de. 100. Gitsene araba. Aha. Dur şu garaja bakalım. Garajdan araba bakalım. Evet. İnşallah sesim geliyordur. Çok ya da az gelmiyordur inşallah. Evet. Bu ne? Kaç TL'm var? Ben bundan sonra hangisini alsam? Şunu alacağım ben ya. Şu 3.3'ü alacağım. Ama o da çok falan çok like gelirse <laughs> bu şeyin çok izlenirse, çok like gelirse falan şey yaparım işte. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha sonraki Roblox videoları ve Taksi Boss videoları için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşürüz ve bay bay.